Yeni odam. Arkadaşlar balkonlu oda zamanı bitmiştir. Yani yeni oda yeni odam olduğu için yani daha çok eşyam gelecek. Yani şuraya masam gelecek. Şuraya masam gelecek. Şu anda sandalye kullanıyorum. Şurada şarjım var. Yani burada benim yatağım var. Yani kısacası daha ayağı kırıldığı için babam gelecek. Birazdan onun yatağımı ters çevirecek. O ayağını takacak. Bitecek. Annem de şunu şuraya asmayı düşünüyor. Yani bakın böyle odam nasıl. Şuraya da yana ya buraya bekle. Şu şöyle giriyor mu çaprazlamasına? Şu anda şarjımın kablosu çok ısındı diye biraz biraz bekletiyorum. Ya ben. Bu, burada da benim pijama takımım var. <laughs> Hadi bakın görüşürüz. Bay bay.